Değerli hocam, sevgili Mehmet Bey, sehr geehrter Herr Oberbürgermeister, Herren Abgeordnete, Herr Gökçe, Herr Vorsitzender, çok kıymetli gençler, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Şimdi zamanlarımızı uğurlamak 25 yıldır alışkanlık haline geldi değerli hocam. 80'lerden bu yana biz vedalara alıştık. Hatta 50 yıldır vedalara alıştık. 50 yıldır gerek Türkiye'den vedayla buraya gelmek veya buradan veda ederek dostlarımızı göndermek bizim hayat biçimimiz oldu. Ve sizlerle tanışmak bir ayrı sevinç verici olsa da diğer taraftan her zaman vedaların üzücü bir yanı da var tabii ki. Bir dostumuzu memleketine uğurluyoruz. Değerli vatandaşlarım, Kuzey Ren-Vestfalya'da yaklaşık 1.3 ve 1.5 civarında Müslüman yaşamakta. Bunların 20 bini Hamm'da yaşıyor. Ve sadece Hamm'da yaklaşık 17 cami derneğimiz var. Ve bu da şunun göstergesidir. Evet, İslam Almanya'nın bir parçasıdır değerli arkadaşlar. Bundan dolayı hocalarımızın yaptığı çalışmaları çok önemsiyorum ve gençliğimize özgüven verdiklerini, tenkil ettiklerini biliyorum hocam. Bundan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Değerli hocam, sizlere başarılar diliyorum. İyi yolculuklar diliyorum. Atalarımızın dediği gibi bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Sizinle kahveler içtik, muhabbet ettik ve her zaman sizin muhabbetlerinizden ve konuşmalarınızdan zenginlik katarak hayatıma yön vererek devam ettim. Mutlaka bütün cemaatimiz için bu aynı şekilde geçerlidir. Kahvelerinizi içebilmek için, muhabbete devam edebilmek için inşallah Türkiye'de görüşebilmek üzere sizlere güzel günler, mutlu yaşam ve ailenizle birliktelik ve iş hayatınızda başarılar diliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bir fincan kahveyi müsteşar ortaya koydu. Peki neden? Çünkü değerli hocam, sizi şöyle bu tarafa alabilirsem sizinle kahve içmek üzere fincanımı şimdiden hediye etmek istiyorum. Teşekkürler, iyi günler.
Sayın Bakanıma diyorum ki kapımızın ve gönlümüzün size ve burada bulunan herhangi bir nedenden dolayı gelemeyen tüm dostlarımıza sonuna kadar açık diyorum. Sayın Bakanımızı ben teyzeme benzetiyorum. Bakanımızı görünce teyzemi hatırlıyorum. Zaten gerçi burada herkesi bir kodladım ben. Genç bir teyzem var. Benden genç. <laughs> Ona benzetiyorum. Sağ olsun, var olsun.
Değerli seyircilerimiz, Hamm'da 6 yıldır hizmet görmüş olan Mehmet Hafızoğlu Hoca Efendi'yi uğurlama törenindeyiz, merasimindeyiz. Bugün bir veda günü var. Birazcık Mehmet Hoca'nın geride bıraktıklarını görünce mutluyuz ama buradan ayrılışı da tabii ki hepimizi birazcık üzüyor. Sağlık olsun diyoruz. Gittiği yerde de ondan güzel hizmetler bekliyoruz. Bugün bunu programa, güzel programa efendim etrafımızdaki seçkin insanlarımız, ülkedeki seçkin insanlarımız da teşrif ettiler. Düsseldorf'tan buraya katılmış olan Uyum Bakanı Müsteşarı Sayın Zülfiye Kaykın Hanımefendi de bugün burada, kendisine merhaba diyoruz.
Merhabalar.
Toplumumuzun nerede bir faaliyeti varsa, nereden bir davet alıyorsanız çizmeyi giyip geliyorsunuz.
Öyle yapıyoruz. Görevimiz o.
Görevimiz o.
Evet.
Bugün özel bir program, efendim bir veda programı.
Evet.
Neler diyeceksiniz?
Yani şimdi buraya bugün gelmemin tabii ki özel sebepleri var. Biz hükümet olarak dinler arası diyaloğa ve özellikle Müslümanlarla olan diyalogumuzu çok önemsiyoruz. Ve burada yaşayan, dördüncü kuşakta burada yaşayan gençlerimizin dinini öğrenme ve bundan dolayı da gocunmama ve dolayısıyla burada var olma ve yaşam biçimini oluşturma gibi ve biz de bunun dizaynını yapma çatı kuruluşlarıyla beraber böyle bir çalışma içerisindeyiz. Dolayısıyla burada bir taraftan imamlarımıza, bugün vekilen değerli hocamız Mehmet Bey'e ve bütün ülkemizde bulunan imamlara teşekkür etme amaçlı buradayım. Hükümetimiz ve parlamenter milletvekilleri adına imamlarımızın vermiş olduğu emeklerden dolayı kendilerine teşekkür ettim. Ve burada toplumumuzun günlük sıkıntılarıyla muhatap olan ve onların sıkıntılarıyla birebir haşır neşir olan imamlarımızın emekleri yıllardır göz ardı edilemez. 80'lerden bu yana bu veda süreci bizi alıştırdı.
Ve gerek Türkiye'den
Çok güzel anlattınız orada. Çok güzel, duygulu söylediniz.
Evet, gerek Türkiye'den buraya veda etme veya buradan giderken Türkiye'ye veda etme gibi ortamlar oluştu 50 yıl içerisinde. Ama şunu bugün söyledim ve söylemek de istiyorum. Biz hükümet olarak artık dördüncü kuşakta veda eden bir jenerasyon istemiyoruz.
Buradan yetişiyor.
Burada yaşayan, beyniyle ve bütün varlığıyla burada olan ve bu toplumun içerisinde yerini alan ve bu toplumun içerisinde katılımcı olan bir toplum istiyoruz, gençlik istiyoruz.
Aynı zamanda zannediyorum Sayın Müsteşarım, o söylediğiniz şey hizmetteki kırıklıkları, kesintileri de ortadan kaldıracak. Hani 4 yılda bir hoca efendiler geliyor, bir şey program başlatıyor, gidiyor. Ondan sonra yeni gelen tekrar yeniden başlıyor. Onu da ortadan kaldıracak ve kalıcı ve uzun vadeli eğitim süreci başlayacak. Çok da iyi olacak öyle.
Evet, yani bakın şimdi din adamlarının görevini buradaki öğretmen sıfatıyla yetişen okul din bilimiyle ilgili olan insanlar üstlenemez. Dolayısıyla dini boyutuyla gerek DİTİB'le gerekse Diyanet İşleri'yle bir bağlantının olmasını ben şahsen çok yanlış bulmuyorum.
Doğru buluyorsunuz. Tabii.
Ve dolayısıyla ama bu şu demek olmuyor. Yani İslam Almanya'nın bir parçasıysa ki bunun hep beraber zikrettik, hep beraber siyasi arenada söyledik, tasdik ettik, onayladık. Bunun bir arkası gelmesi gerekiyor. Bunun arkası gelmesi ne demektir? Burada Almanya'da okullarda din dersi verilmesi gerekiyor. Biz bunu Kuzey Ren-Vestfalya'da başardık. İki, Müslümanlarla aynı göz hizasında kuruluşlarla ve kurumlarla hayatın her alanında var olan sıkıntıları gidermek üzere bir masaya oturmak gerekiyor. Biz bunu Kuzey Ren-Vestfalya'da yapıyoruz. Değerli Bakanımız Sayın Schneider bunu 9. aydan itibaren hayata geçirecek. Almanya genelinde genelde laftan ibaret olan, sözlerden ibaret olan ama içi boş olan siyasetlerden biz uzak durmak istiyoruz.
Eyvallah.
Biz somut olarak vatandaşımızın refahı açısından çalışmak istiyoruz ve bundan dolayı da ve bütün bu duygular bağlamında bugün buradayım. Bir halkımıza, iki imamlarımıza ve burada yetişen gençlerimize çağrılar yapmak üzere burada olduğum için son derece gururlu ve mutluyum.
Sayın Müsteşarım, Sayın Zülfiye Kaykın Hanımefendi, bu söylemiş olduklarınız gerçekten yıllardan beri problemleri tespit etme, çözme vaatlerinde bulunanların o bulduğu, aslında bildikleri sıkıntıya reçete. Bunu biz de dört gözle bekliyoruz. İnşallah onun üzerine de açılışınızda başlattığınız zaman da çok konuşacağız demektir. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Sağ olun. Çok.